Şehrin ışıkları akıyor gözlerime, kırarak titreşimli engelleri. Şehrin ışıkları çarpıyor hayallerime. Özlem duyguları depreşiyor kıpır kıpır. Karanlığın nefsi dokunuyor yumuşacık. Yanaklarımdan öpüyor çekinerek. Gönül bahçemde renkler cümbüşü. Destursuz dolaşıyor damarlarımda. Destursuz öbek öbek. Sarının rengi sönük ve biraz ezik. Ulaşamıyor hedefine. Dünyamı aydınlatan dev bir güç püskürtüyor odağına. Kırmızı iniyor derinlere, hassas bölgeye oturuyor. Dayanamıyor ateşine kor gibi sevdaların. Eriyor, eriyor, eriyor. Yeşil ışık sarıyor yüreğimin sırlarını. Yaşamın tohumları serpiliyor. Ağır geliyor anıların çınar gölgeleri. Can bulamıyor, tutunamıyor şehrin yeşili, tutunamıyor. Mavinin ferahlığı bastırmıyor göklere olan özlemimi. Ve renklerin gizemiyle dağılıyor gecenin ışıklı serüveni. Tebessüm açıyor dudaklarımda aniden. Sabah güneşine uyanan çiçek gibi öyle bir sadelik yayılıyor içime ki, dolunay gülümsüyormuş meğer, dolunay gülümsüyor gökyüzünde.